Herkese merhaba. Bugün görme yeteneğimiz için hayati önem taşıyan bir konuya, retina hastalıklarına derinlemesine bir bakış atacağız. Gözümüzü bir anlığına son teknoloji bir kamera gibi hayal edin. İşte retina bu kameranın en kritik parçası, yani sensörü. Peki bu hassas parça arızalandığında ne oluyor? Gelin hep birlikte keşfedelim.
Her şeyin başlangıç noktası retina. Gözümüzün en arkasında yer alan bu incecik sinir tabakası tıpkı bir dijital kameranın sensörü gibi çalışır. Işığı yakalar, onu elektrik sinyallerine dönüştürür ve anında beyne gönderir. Beynimiz de bu sinyalleri çözerek bizim gördüğümüz görüntüleri oluşturur. Yani kısacası bu sensör olmazsa görüntü de olmaz. Bu kadar net.
Şimdi bu sensörün en kıymetli bölgesine odaklanalım. Makula. Burası retinanın tam merkezi, bizim yüksek çözünürlüklü görüş alanımız, yani HD ekranımız diyebiliriz. Mesela bir kitap okurken harfleri seçebilmemiz, araba kullanırken tabelaları fark etmemiz ya da sevdiklerimizin yüzündeki mimikleri görebilmemiz hepsi makula sayesinde. Hayatın o güzel detaylarını görmemizi sağlayan yer tam olarak burası.
Peki, bu kadar hassas bir sensör nasıl bozulabilir? İşte ilk büyük sorunumuz. Diyabet gibi vücudun genelini etkileyen bir hastalığın yol açtığı sızdıran damarlar problemi. Vücuttaki bir sorunun gözümüzün en değerli parçasını nasıl vurduğunu şimdi daha yakından göreceğiz. Olay aslında şu, sürekli yüksek seyreden kan şekeri, retinanın o incecik, hassas damarlarına zarar veriyor. Tıpkı zamanla eskiyen ve çatlayan su boruları gibi düşünün. Bu damarlar da zayıflıyor ve içindeki sıvıyı retinanın katmanlarına sızdırmaya başlıyor. Biz bu duruma diyabetik retinopati diyoruz ve ne yazık ki yetişkinlerdeki görme kayıplarının en başta gelen nedenlerinden biri.
Hastalığın nasıl ilerlediği aslında oldukça net bir yol izliyor. İlk başta her şey yolunda, sağlıklı damarlarımız var. İkinci adımda bu damarlar sızdırmaya başlıyor ve retinada ödem yani bir şişlik oluşuyor. İşte bu görmeyi bulandırmaya başlıyor. İşler daha da ciddileşince retina yeterince oksijen alamaz hale geliyor ki biz buna iskemi diyoruz. Ve en tehlikeli aşama olan üçüncü adımda oksijensiz kalan retina bir yardım çığlığı olarak yeni damarlar oluşturmaya çalışıyor. Ama bu yeni damarlar o kadar dayanıksız ve kırılgandır ki en ufak bir şeyde kanayarak görmeyi kalıcı olarak tehdit edebilirler.
Peki vücudumuz bize ne gibi sinyaller verir? Görmede bulanıklık, gözün önünde uçuşan siyah noktalar veya renklerin eskisinden daha soluk görünmesi gibi belirtiler olabilir. Ama bakın, buradaki en kritik bilgi şu. Hastalığın ilk evreleri genellikle sinsi ilerler, yani hiçbir belirti vermez. İşte bu yüzden düzenli göz kontrolü kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarır. Şimdi geldik kameramızdaki bir başka büyük arızaya, retina dekolmanı. Bunu kameranın sensörünün duvardan sökülüp ayrılması gibi düşünebilirsiniz. Ve evet, bu gerçek bir acil durum.
Dekolman tam olarak bu demek. Retina, beslendiği, adeta yapışık olduğu ana dokudan ayrılıyor. Bu bağlantı koptuğu anda sensörümüz, yani retinamız artık beslenemez ve oksijensiz kalır. Hızla fonksiyonunu kaybetmeye başlar. Bu yüzden burada her saniye, hatta her salise inanılmaz değerli. Bu belirtiler asla biraz bekleyeyim, geçer diyebileceğiniz şeyler değil. Aniden ortaya çıkan yüzlerce siyah nokta, şimşek çakar gibi ışık parlamaları ve özellikle de görüş alanınızın bir kısmına sanki siyah bir perde iniyormuş hissi, bunlar hemen en yakın acil servise gitmeniz gerektiğinin en açık işaretleri. Lütfen bu slayttaki ifadeyi aklınıza kazıyın. O perde hissi tartışmasız bir şekilde retinanın yerinden ayrılmaya başladığının ve görme yeteneğinizin çok ciddi bir tehlike altında olduğunun alarmıdır. Bu belirtiyle karşılaşırsanız bir saniye bile tereddüt etmemelisiniz. Neyse ki iyi bir haberimiz var. Bu kritik arıza tamir edilebilir. Eğer zamanında müdahale edilirse cerrahi operasyonlarla retina tekrar yerine yapıştırılabilir ve görme fonksiyonunun önemli bir kısmı kurtarılabilir. Bu da bize hızın ve zamanlamanın ne kadar kritik olduğunu bir kez daha gösteriyor. Son arıza kategorimiz ise retinanın güç kaynağı olan kan damarları ile ilgili. Düşünün, sensöre giden elektrik kablolarında bir sorun olursa ne olur? İşte bu da öyle bir şey, tam bir güç kesintisi. Burada karşımıza iki farklı senaryo çıkıyor. Her ikisi de damar tıkanıklığı, evet, ama sonuçları ve aciliyet seviyeleri arasında dağlar kadar fark var. Gelin bu iki durumu bir karşılaştıralım. İşte bu tablo aradaki farkı mükemmel bir şekilde özetliyor. Soldaki ven, yani toplar damar tıkanıklığını tıkalı bir lavabo gideri gibi düşünebilirsiniz. Kirli kanın geri dönüşünü engeller. Daha yaygındır ve tedavisi de mümkündür. Ama sağdaki arter, yani atar damar tıkanıklığı, o tam bir güç kesintisi, ana şalterin inmesi gibi. Retinaya kan getiren ana hat kesiliyor. Buna göz felci de denir ve çok ama çok daha tehlikelidir. Arter tıkanıklığının ciddiyetini ne kadar vurgulasak az, bu durum yaşandığında görme kaybı sadece birkaç saat içinde geri döndürülemez, yani kalıcı hale gelebilir. Hatta daha da önemlisi, bu durum genellikle vücudun başka bir yerindeki, örneğin kalpteki veya boyun damarlarındaki daha büyük bir sorunun habercisidir ve beyin felci riskinin arttığına dair ciddi bir uyarıdır. Tamam, tüm bu sorunları, bu arızaları konuştuk. Şimdi en önemli bölüme geldik. Bu paha biçilmez kamerayı, yani gözlerimizi nasıl koruyabiliriz? Elimizde aslında bir nevi bakım kılavuzu var. Aslında yapılması gerekenler oldukça basit ve net. Düzenli göz kontrolleri, hele ki diyabet veya yüksek tansiyon gibi altta yatan bir rahatsızlığınız varsa olmazsa olmaz. Kan şekerinizi, tansiyonunuzu kontrol altında tutmak sadece genel sağlığınız için değil, doğrudan gözleriniz için yaptığınız en büyük yatırımdır. Ve belki de en önemlisi, görmenizde ani bir değişiklik fark ederseniz bunu asla geçer herhalde diyerek hafife almayın.
Bu anlattıklarımızdan sonra sözü size bırakıyorum ve şu soruyu soruyorum. Kendi göz sağlığınızı korumak için bugünden itibaren atacağınız o küçük ama önemli ilk adım ne olacak? Çünkü unutmayın, görme yeteneğimiz proaktif olmayı sonuna kadar hak eden en değerli varlıklarımızdan biri.